Chronic, I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Had my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black off the jack, while I rap, not a snap, throw a jab, even crap. We advance, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda yone oynuyorum. Karşımda da Annie var. Neredeyse 1,5 saattir yone almaya çalışıyorum. Birileri banlıyor, karşı takım alıyor. Bu el alabildim. Yone'nin ne kadar güçlü olduğunu size bu el göstermeye çalışacağım. Hiç bilmeyenler için de Yone'nin yeteneklerinden bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden. İkinci normal saldırımız bir hasarı veriyor. Dikkat ettiyseniz iki tane kılıcımız var. İlk vuruşu beyaz kılıçtan yapıyoruz. İkinciyi kırmızıdan. Kırmızıyla yaptığınız zaman da dediğim gibi bir hasarı veriyorsunuz. Ayrıca pasifimizin ikinci bir özelliği var. Kritik vuruş ihtimalini ikiye katlıyor. Aynı özellik Yasuo'da da var. Mesela hayat dansı çaldığımız zaman %25 kritik geliyor. Pasifimiz sayesinde bu kritik %50'ye çıkıyor. Q'muz da aynı Yasuo'nun Q'su gibi. İki kere Q attıktan sonra yük kazanıyoruz. Üçüncü Q atarken ileri doğru atılıyoruz. Üçüncü Q attığım zaman adam havaya savrulacak. Şu şekilde. W atalım. Kestim de bu beni kesecek ya. Keser miyim acaba? Bir kere vurayım. Çok iyi. Base'e gidip item aldım. Orada W'muzu, E'mizi de gördünüz. Hemen W'muzdan bahsedeyim. İleri doğru kılıcımızı savuruyoruz. Rakiplere değdirirseniz adamların canına göre hasar veriyorsunuz. Ayrıca kalkan kazanıyorsunuz. Kalkanı kazandım. Geri çıktım. E'ye bastığımız zaman ruh biçimine geçiyoruz. Bu toplam 5 saniye sürüyor ve zamanla artan bir hareket hızı kazanıyorsunuz. Başlangıçta bu hareket hızı %10 oluyor. Artık 5 saniyenin sonlarına yaklaştığınız zaman da %30'a kadar çıkabiliyor. Ruh biçimimiz sona erdiği zaman da, yani E'yle geri döndüğümüz zaman da şampiyonlara vurduğumuz hasarın belli bir kısmını tekrar vuruyor. İlk olarak Q fullledik. İkinci olarak E'yi fullliyorum. Şimdi stackledim. E ile atıldım. Adamı zıplattım. Geri çıktık E'miz sayesinde. Bayağı da vurdum adama. E skill'imiz geldiği zaman yine girip bu sefer ulti basacağım. Ultimizi attığımız zaman hem fiziksel hem de büyü hasarı vuruyoruz. Ultimizin isabet ettiği en son şampiyonun da arkasına geçip adamı havaya savurup kendimize doğru çekiyoruz. Şimdi göstereceğim. Adamın pasifi yok. Öldü bu adam. Bastım ultiye. Geri çıktım. Bu kadar basit. Ultiniz varken direkt adamı bu şekilde kesebiliyorsunuz. Adam bir şey de yapamıyor. Hemen pushlayacağım şimdi. Bu kadar farmı kaçırıp geri düşecek. Alpayt'ta ulti yok. Ben bunu keserim ya.
Geri çıktım. Güzel oldu. Aynı hasarımız fazla olsun diye de rün olarak da saldırı devam giriyorum. Karşınızda tank bir şampiyon varsa Gragas olsun, Nautilus olsun, Maokai olsun, bunlar için yenilmez girebilirsiniz. İtem olarak da aynı Yasuo'ya kastığımız itemleri kasıyoruz. Hayat dansıyla ebedinin alt itemini bitirdim. Şu an %90 kritiğim var. Neredeyse her vuruşum kritik olacak. Adamda da hiç sır yok. Çok fazla vuracağız. Adam gözükmüyor. Kesecekler galiba. Flash'ı gitti. Geliyorum. Güzel, adam kaçtı. Bunları keseriz yetişirsem tabi. Geldim. Sivir ölmeyecek galiba. Geri çıktık. Yuumi ultisi çöpe gitti. E'miz sayesinde de böyle skill'leri dodge'layabiliyorsunuz. Yone'nin tek kötü yanı E'mizden başka kaçma skill'imiz yok. O yüzden E'yi hemen kullanmayın. Şimdi atılacağım üstüne. Atayım Q'yu. Vuruyorum. Ürünü patlattım. Kestim. Geri çıktım. Ölmeyeyim. Güzel oldu. Hemen base'e gidelim. Birazdan ebedi bitecek. Çok fazla hasarım olacak. Şimdi sizden ufak bir ricam olacak. Her gün bu tarzda öğretici şekilde video yüklemeye çalışıyorum. Hem bunları kaçırmamak için hem de bana destek olmak için şimdiden kanala abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yani ölecek. Şöyle dalayım. E'm duruyor. Direkt ayısını saldı ya. Tuttursaydım kesecektim adamı. E'yi bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani geri dönüp adamı kesebilirsiniz. Nerede bu adam? Geri döndüm. Bence en güzel E yeteneği olmuş. Kule altı girip kesmesi çok rahat. Adamlar hiçbir şey de yapamıyorlar. Bunu da kesebilirim. Ultim duruyor. Tabii Q'sunu yememek lazım adamın. Sağ sol yapıyorum. Geri çıkıyorum try geldiği için. Tam ulti W yapmıştım. Lee Sin tekme attı. Kill Yuumi'de kaldı. Hiç sorun yok şu an. 7-1 gidiyoruz zaten. Ebedi'yi bitirdik. Artık %100 kritiğimiz var. Ebedi'nin pasifi sayesinde de kritik vuruşlarımız çok fazla vuracak. Geldim. Bizimkiler kestiler galiba. Onda ulti var.
Şunu ben alayım. Tamam, güzel oldu. Tray ulti basamadı. Çok ani hasar attık. Bizimkiler midi açtılar. Ben de topa çıkıyorum. Topta kuleyi de almak lazım. Yone ile lane'de nasıl oynadığımı gördünüz. Q'yu stackleyip el öne atılıp adamı dürtüp geri çıkacaksınız. Zaten karakterin hiçbir zorluğu yok gördüğünüz gibi. 6 level olduğunuzda da isterseniz kule altı girip ultiniz adamı kesmeyi deneyebilirsiniz. Şimdi bu adamlar bana gelebilirler. Ben bayağı bir pushladım. Yeni geldi. Q'yu stackleyelim. Tekme atmasın diye direkt ele geri çıktım. Çok iyi oldu bu. Ulti basmasam büyük ihtimalle ölecektim. Jinx alameti saldı. Bu kuleyi de alabiliriz. Adamlar doğdular şu an, hepsi geliyorlar galiba. Bende ulti de yok. Tamam, bunu kestik. Bu da öldü. Ebedi hayat olduğu için ultiniz olmasa bile çok fazla vurabiliyorsunuz. Bunu da kestik. Bu da öldü. Birisinin Q'sundan kaçtık. Bunu da aldık. Karakter çok hareketli ya. Adamlar ne yapacağımı tahmin edemiyorlar. Bir de sürekli ele geri döndüğüm için de skill tutturmaları bayağı zor. Şimdi Yone'yi birçoğunuz mainlemek isteyeceksinizdir. Ama karakteri derecede almak şu an çok zor. Her el banlanıyor neredeyse. Ama bir hafta sonra bu düzelir. Muhtemelen Yone'ye nerf gelecek. Tek attı ya, çok zorladım gereksiz bir şekilde. Konuşurken hiç fark etmedim. Üstüme de 5.5K yakın para birikmiş. Şimdi kana susamış alacağım. Bizimkiler bot tarafında, ben de topa çıktım. Eni geldi karşıma. Şu an üstüme kana susamış olduğu için çok fazla can çalmam var. Stun yemediğimiz sürece bizi kesemeyecekler. Bunu kestim, geri çıktım. En iyi kesecektim. Kaçtı adam oradan. E skillim sayesinde dalıp geri çıkabilirim. Ne yaptın sen böyle ya? Ulti bastı. Çok fazla can çalmam var. Kesemiyor beni. Güzel. Fazla uzamasın, direkt maçı bitirelim. Şimdi karşımızda da Azir var. Bize göre menzilli, biraz bizi zorlayabilir.
Geri çıkacağım. Şimdi ölecek. Aldım. Çok iyi oldu. Q'yu stackleyip dalacağım. Bana can çalma da lazım ya. Şu şekilde vurdum. Şimdi geri geldim. Adam ultisi çöpe gitti. Geri geldim. Öleceğiz. Vuramadık. Keşke ulti bassaydı. Basmadı. Onu da kestim. Master geliyor alttan. Beni kesemezsin ki. Niye böyle bir şey yaptın? Geri çıktım direkt. Öldü adam. Kestim ve geri çıktım. Ben de bunu kestim. Yasuo bayağı bir ölmüş. 1'e 10 gidiyor adam. Ben tek yedin ama. Sen gel bakayım bir. EQ yaptım, vurdum, W attım. Geliyorum. Çarp var mı? Güzel, öldü. Ben şimdi geri döneceğim. Bayağı hasar attım. Meyve keser onu. Güzel kesti. Bizim Yasuo hala nasıl ölüyor ya? Adam 2-11 gidiyor şu an. Draven botta tek başına gördüm. Hemen gidiyorum. Kestik bunu. Q'yu stackleyeyim. Öldün sen. Ben aldım. Hemen geri çıkalım. Master bizimkileri kesmiş. O Master çok gerideydi. Ama bizimkiler de geride. Daha yeni fark ettim. BV 11 level, Master 13 level olmuş. Hadi. Öldüm galiba. Yok, ölmedik. Kanamadan öleceğim. Orada kesin Darius var ya. Bak belli, 17 level. Yakalanacak şimdi. Öldün. Ne gerek vardı şimdi o hareketlere ya? İyi, güzel kaçtın.
Geliyorum. BB'de ulti var. Kitle onu. Benim ultiyi counter'ladı ya. Kestim mi ben bu adamı? Az daha ölecektik Soraka yüzünden. Niye girdiniz ki orada ya? Çok vurdum adamları da kesemedim. Dar alanda biz de güçlüyüz ultimiz sayesinde de Yasuo yakalandı, öldü. Şu an maçı kaybettik galiba.
Avoid the distractions, I'm snapping, no captions, attracting reactions, adapting, attacking, commanding the masses. I'm practicing habits, I don't fucking ask, bitch, I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding, backslid, planning.